Kahramanmaraş depremi sonrasında depremzedelerin çeşitli illerde yurtlara yerleştirilmesi sebebiyle öğrenciler memleketine dönmek zorunda kaldı. Bahar dönemi uzaktan eğitim olarak devam edecek. Yurtlarından memleketine geri dönen öğrenciler de önümüzdeki aylar için yurt ücretlerinin ödenip ödenmeyeceğini merak ediyor. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Gençlik ve Spor Bakanlığı yurtlarından ayrılan üniversite öğrencilerinin herhangi bir yurt ücreti ödemelerinin söz konusu olmadığını bildirdi. Kasapoğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, yurt ücretlerine ilişkin Şubat ayı ve bahar yarı yılında yurtta kalmayan öğrencilerimizin elbette herhangi bir ücret ödemeleri söz konusu değildir. Deprem illerinden öğrencilerimiz ise yurtta kalsalar dahi ödeme yapmayacaklardır ifadelerini kullandı. Yapılan açıklama sonrası K Y K yurtlarından ayrılan öğrenciler de ücretlerin iade edilip edilmeyeceğini merak etmeye başladı. K Y K yurt ücretlerinin iade edileceği yönünde henüz resmi bir açıklama yapılmadı.